Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli karnıyarık böreği yapacağız. Alışılmışın dışında bir börek. Hem görseli şahane hem de lezzeti çok güzel. İsterseniz ev halkınızla, isterseniz misafirlerinizle çok rahatlıkla yapıp sunabilirsiniz. Çünkü lezzeti çok fazla gerçekten. Yiyen herkes çok beğenerek yiyor, onu söyleyebilirim. Sunumu da çok kolay. Şimdi yapılışına geçelim.
Domatesle biberlerimizi yerleştirdikten sonra artık üstünün yumurtasını sürebiliriz. Yumurta sarımızı ayırmıştık. İçerisine bir tatlı kaşığı süt ekledim. Karıştırıyorum. Sonra yumurtalarımızı sürüp önceden ısıttığımız fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişireceğiz.
Patatesli karnıyarık böreğimizi fırından çıkardım. İlk sıcağı geçti. Şimdi iç dokusunu da sizinle paylaşacağım. Yalnız ben patatesli yaptım. Siz isterseniz kıymalı ya da peynirli yapabilirsiniz. De çok pratik, inanılmaz lezzetli ve görseli de şahane. Güzel bir börek olduğundan emin olabilirsiniz. Bakın. Bir tadım yapalım. Çıtırtısını duyuyorsunuz. Kesinlikle sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka yapmalısınız, denemelisiniz. Lezzetini çok beğeneceğinizden eminim. Eğer siz de beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz abone olup yorum yazmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz bizler için çok önemli. Kendi sosyal medya hesaplarınızdan da daha çok kişiye ulaşmak için paylaşabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.